Kurumsal Yönetim Derneği'nin Galatasaray Üniversitesi ve My Executive işbirliği ile gerçekleştirmiş olduğu Yönetim Kurulu Üyeliği Mentorluk ve Gelişim Programı'nın üçüncü dönemi e, mezunlarındanım. Programa e, bir e, daha önceki ilk dönem mezunlarından bir tanıdığım vasıtasıyla e, bilgi sahibi olarak katıldım. E, iyi ki katıldım diyorum. E, üç ayı aşkın bir süre içinde hem teorik bilgiler edinme şansımız oldu, hem simülasyonlarda bunları bir nebze de olsa uygulamaya e, dökme, e, mentörlerimizden e, geçmiş deneyimleri başta olmak üzere birikimlerini paylaşma ve e, biriktiremeyeceğimiz dersler alma fırsatı yarattık kendimize. Artı e, bütün katılımcılarla e, birlikte e, paylaşımlarımız, birbirlerimizi geliştirme üzerine paylaşımlarımız oldu. Bunun da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki dönemde Türkiye'nin ihtiyacı olan sadece bağımsız yönetim kurulu üyeliği değil ama aynı zamanda tüm e, kurumlar için sürdürülebilir bir gelecekte devam etmek isteyen e, kurumlar için yönetim kurulu üyeliğinin ne kadar önemli olduğu ve bu konuda donanımlı olmanın önemini bir kez daha bu eğitime katılınca net olarak anladım. Umarım bundan sonraki dönemde e, güzel bir e, tecrübe yaşayacağım e, ve bu birikimlerimi kullanacağım. Teşekkür ediyorum.